Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LUTENİTSA yapacağız. Balkanların kahvaltılık sosu. Sebzelerimiz ikişer kilo, 2 kilo patlıcan, 2 kilo domates ve 2 kilo kapya biberimiz var. Patlıcanlarımızı deliyoruz patlamasın diye közlenirken. Bunları fırına sürüp patlıcan ve biberleri fırında közleyeceğiz arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz Balkanların kahvaltılık sosu Makedonya, Bulgaristan ve Sırbistan yöresine ait. 2 baş sarımsağımız var. Sarımsakları suya koyup soyulmasını kolaylaştıracağız. Şimdi domateslerimizin kabuğu iyi soyulsun diye daha rahat soyabilmek için domateslerin alt kısımlarına böyle çapraz atıyoruz 1 santimlik derinlikte. Bunları kaynar suyun içine atacağız. 1-2 dakika suyun içinde tutacağız. Kaynamaya başladıktan sonra çok pişirmeyelim arkadaşlar. Sadece kabukları soyulacak kadar olsun. Bu şekilde 1-2 dakika kaynatalım. Onlar kendini belli edecek zaten, dip kısımlar açılmaya başlıyor bakın. Evet, bu şekilde alt bölüm açılmaya başlayınca ocağı kapatıyoruz ve domateslerimizi sıcak sudan çıkarıp bir tepsiye koyuyoruz. Şu anda çok sıcaklar fakat ne kadar rahat soyulduğunu göstermek için şöyle elimle tutuyorum. Halen dumanları çıkıyor. Elimde yanıyor şu anda. Bu şekilde bütün domateslerin kabuklarını soyacağız ve bunu rondonun içine koyacağız. Şimdi rondomuzun kapağını kapatıp domateslerimizin hepsini rondodan geçiriyoruz. 4-5 saniye bunu yapmamız yeterli oluyor. Çektiğimiz bu domateslerimizi büyükçe bir tencerenin içine koyacağız arkadaşlar. Malzememiz sebzeler ikişer kilo olduğu için küçük tencereye almayacaktır bu malzemeyi. Onun için büyük tencere kullanmanızı öneriyorum. Domateslerimizi tencereye döktükten sonra ocağa alıyoruz. Orada onlar kaynamaya başlayacak. Bu esnada biz bu tarafta sarımsaklarımızı soyup küçük küçük şöyle doğruyoruz. Arada bir domatesimizi karıştırıyoruz. Bu esnada patlıcanlarımız oldu. Fırından çıkardık. Bu közlenmiş patlıcanlarımızı kabukları daha iyi, daha rahat soyulsun diye tencerenin içine koyacağız. Kapağını kapatıp terletme yapıyoruz patlıcanlarımıza. 10-15 dakika kadar tencerenin kapağının ağız kısmı kapalı olacak şekilde bekleteceğiz. Evet, terleyen patlıcanlarımız şimdi çok rahat soyulacaktır kabukları. Bakın, tuttuğunuz gibi ayrılıyor zaten.
Gayet güzel temizleniyor. O 4 tane patlıcanımızı bu şekilde içlerini rondonun içine atalım. Kabukları ayrıldıktan sonra bu sap kısmı biraz daha sert oluyor. Orasını bir bıçak yardımıyla çıkaracağız. Sadece yumuşak olan bölümünü kullanıyoruz. Halen dumanları çıkıyor üzerinden. Rondomuzun içine temizlediğimiz patlıcanları dolduralım. Şimdi bu doldurduğumuz patlıcanları çekeceğiz arkadaşlar. İçine sarımsaklarımızı da ilave edelim. Onlar da ayrıca tekrar çekmemize gerek kalmaksızın patlıcanlarla beraber onları da küçültelim. Yine bu da dediğim gibi 10-15 saniye kadar çekmeniz yeterli. İçindeki sarımsaklar da iyice ufalacaktır. Şimdi patlıcanlarımızı domatesin üzerine ilave ediyoruz ve ikisini birlikte karıştırıyoruz. Bu kahvaltılık sos çok güzel oluyor arkadaşlar. Sabah ekmeğimizin üzerine sürüp de yiyince. Biberlerimizi de közledik. Fırından çıkardıktan sonra bunları da aynı şekilde tencerenin içine koyup kapağını kapatacağız ve terletmesini yapıyoruz. 10-15 dakikada biberlerimizi bekletelim böyle. Terleyen biberlerimizi tepsinin içine alacağız. Bunun kabuklarını, sap kısımlarını, çekirdeklerini bir bıçak yardımıyla temizleyeceğiz arkadaşlar. İçinde hiçbir şekilde çekirdeği kalmasın. Ben bunu tatlı olarak yapıyorum. Eğer acı seviyorsanız bu sosun içine acı biber de ekleyebilirsiniz. Bunun orijinalinde içine havuç da konuyor. Ben havuçsuz olarak yaptım. Maydanozu da kavanozu açtıktan sonra yiyeceğim zaman üzerine doğruyorum ki taze maydanoz olsun diye. Şimdi biberlerimizi de çektik. Bunları da kaynayan tenceremizdeki sosumuza ilave edeceğiz. Tenceremizin içine biberlerimizi de ilave ettik. Şimdi hepsini karıştıralım. Sosumuz gayet güzel, bakın iyice koyulaştı. Çok sıvı halde değil. Şimdi bunun içine baharatlarımızı koyacağız. Buna bir yemek kaşığına yakın toz şeker de konuyor arkadaşlar. Ayrı bir tencerede kavanozun kapaklarını kaynatıyoruz.
Şimdi yarım çay bardağı sirke koyuyorum. İsterseniz bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Bir çay bardağına yakında zeytinyağı koyuyorum. 1 yemek kaşığı tuz. Şeker bölümünü çekmemişim arkadaşlar. Şeker de koyuyoruz 1 yemek kaşığı. Burada da kekik, kimyon, karabiber var. Bunlar yarım yemek kaşığı. İçine ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz güzelce bunları. 1-2 dakikada bu baharatlarıyla birlikte kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz ve kavanozlamaya geçeceğiz. Benim kavanozlarım 350 cc'lik arkadaşlar. Küçük kavanozlara yaptım. Kaynar halde olan sosumuzu kavanoza koyup kapaklarımız da kaynar olduğu için iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Hava almaması gerekiyor. 2, 4, 6, 8 tane bu şekilde kavanozumuz oldu. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.